Evet, BYD aldıktan sonra günlük yaşam nasıl gidiyor? Onunla ilgili birkaç geri bildirim vereyim. Şöyle ki şehir içi şu an görüldüğü üzere elektrikte kullanıyorum hep. Ev modunda. Zaten şarjı fulllediğim zaman %70 ya da 60 olması lazım. Oralara kadar kendisi standart EV modunda açıyor. Manuel geçmek isterseniz HEV moduna alabiliyorsunuz ama zaten yine elektrikte kullandığı için anlamı yok. Mecbur kaldığında işte ya da gaza dediğim gibi aşırı yüklenirseniz o zaman yapıyor. Bilgi vereyim, mesela şarjım şu an %71'de. İşte bu hava 12 derece. İşte sabahları biraz daha serin oluyor İstanbul'da. Ne oluyor? Tabii bataryanın performansının düşmesini bekliyoruz burada biraz daha. Ben dün zannediyorum şarj etmiştim. %100'e şarj etmiştim. Bu %100'den sonra şarjım şu anda %71. Ben her şarj yaptığımda da şu sağ altta göreceğiniz trip B kısmını sıfırlıyorum. Bu yandan sıfırlanıyor. Şuradan basılı tutuyorsunuz, sıfırlanıyor. Ve şu andaki kilometrem 18.8 19 oldu diyelim. Yani normalde %1 1 kilometre, işte %100'de 100 kilometre gibi hesaplanıyor kabaca. Ama tabii yol şartları vesaire derken bu genelde 80 ortalaması alınıyor. Bunda da tabii ben sabahları ne yapıyorum? Arabaya binmeden önce hatta programından çalıştırıyorum uzaktan. Bir 10 dakika önce arabayı çalıştırıyorum. 28 derece yapıyorum kabin sıcaklığını. Arabaya bindiğim zaman koltuk ısıtmaların hepsini açıyorum. Çocuklarla bindiğim için direksiyon ısıtmayı açıyorum. Klima yine 28'lerde çalışmaya devam ediyor. Yani herhangi bir tasarrufa gitmiyorum. İhtiyacım neyse ısınma, onu normal şekilde yapıyorum. Dolayısıyla şarjımın da %70'e düşmesini bekliyorum. Daha doğrusu hızlı düşmesini diyelim. Yani şu anda %70'im var ve 19 kilometre oldu gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bir %10 eksiklik var. Ama zaten bu normal şartlarda da aracı düz yolda kullansaydınız eğer %1'lik bir durum olacaktı. O yüzden bu konuda müsterih olabilirsiniz. Olması gerektiği gibi yapıyor. Ben tabii haftada bir %100 şarj ediyorum. LFP batarya olduğu için bunlar edilmesi öneriliyor. O yüzden ben de yapıyorum olması gerektiği gibi.